Evet değerli arkadaşlar, 11. sınıf tarih 4. ünite kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. ünite devrimler çağında değişen devlet ve toplum ilişkileriydi. Bu ünitenin en önemli konusu hiç şüphesiz Fransız İhtilali. İsterseniz Fransız İhtilali'ni küçük bir hatırlatalım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Fransız İhtilali ne getirmişti? Fransız İhtilali demokrasi, insan hakları, milliyetçilik, özgürlük gibi kavramları getirmişti. Fransız İhtilali'nden sonra bu kavramlar ortaya çıkmıştı. Ondan önce bu kavramlar yok muydu? Arkadaşlar ondan önce işte Amerika'da insan hakları bildirgesi, İngiltere'de meşrutiyet vardı hatırlarsanız. Oralarda bu kavramlar nispeten dile getirilmişti. Fakat Fransız İhtilali ile birlikte bunlar komple artık dünyanın gündemine girecektir. Ve artık insanlar demokrasi talep edecekler, haklarını talep edecekler, özgürlük talep edecekler. Tabii en önemlisi her millet kendi devletini kurmak isteyecek, milliyetçiliği talep edecekler. Bu ihtilal fikirleri en çok çok uluslu yapıları etkileyecektir. Çok uluslu yapıya sahip imparatorluklar bu durumdan olumsuz etkilenecekler. Ve bu imparatorluklar kimlerdi? İşte Avusturya İmparatorluğu, Rusya, Prusya İmparatorluğu, İngiltere, Osmanlı İmparatorluğu bu durumdan etkileneceklerdir. İhtilalden sonra Napolyon ihtilal fikirlerini yaymaya başlayacaktır. Fransız İhtilali'nden sonra Fransa'nın başına bir müddet kargaşa yaşandıktan sonra anlatmıştık. Napolyon geçecekti. Napolyon geçtikten sonra Fransız İhtilali'nin getirdiği bu fikirlerden özellikle milliyetçilik fikrini arkadaşlar, milliyetçilik fikrini bir silah olarak kullanmaya başlayacak ve kıta Avrupa'sında yaymaya başlayacaktır. Napolyon özellikle 1795'te Venedik'i işgal edecek Campo Formio Antlaşması'yla, bunu önceki konularımızda değinmiştik. Campo Formio Antlaşması'yla Venedik'e yerleşen Napolyon, Venedik'ten bütün Avrupa'ya bu ihtilalin özellikle milliyetçilik fikrini yaymaya başlayacaktır. Bu durum tabii en fazla Avusturya'yı etkileyecektir. Avusturya bu durumdan olumsuz etkilenecektir. Tabii Avrupalı devletler Napolyon'un yaydığı bu fikirleri kendileri için çok tehlikeli görecekler ve Napolyon'a karşı birleşeceklerdir. Kim bu birleşenler? İngiltere, Prusya, Avusturya, Rusya Napolyon'a karşı birleşecekler ve Napolyon'la bir savaş yapacaklardır. Napolyon'u 1815'te yeneceklerdir. Napolyon'a karşı bu mücadeleyi kazandıktan sonra ise Napolyon'un bozduğu Avrupa düzenini yeniden tesis etmek, yeniden kurmak için Viyana'da bir kongre toplayacaklar. Viyana Kongresi toplanacaktır. Viyana Kongresi'nin toplanmasının temel amacı Napolyon'un bozduğu Avrupa düzenini yeniden tesis etmektir. O halde tekrarlayalım bir arkadaşlar. Fransız İhtilali oldu. Bu kavramlar geldi. Bu kavramlar çok uluslu imparatorlukları etkiledi. Bu İmparatorluklar özellikle bu fikirlerden, milliyetçilik akımından etkilenmişlerdi. Bu fikirleri milliyetçiliğin olumsuz etkisini ortadan kaldırmak için Napolyon'a karşı bir mücadeleye giriştiler. Napolyon'a karşı mücadeleyi kazandılar ve yeni Avrupa düzenini tesis etmek için Viyana Kongresi'ni topladılar. İsterseniz Viyana Kongresi'nden devam edelim arkadaşlar. Viyana Kongresi ne? Viyana Kongresi Avusturya Başbakanı Metternich'in topladığı, özellikle de yanına da yazdım. Metternich bu kongrenin mimarıdır. Avusturya'nın başbakanı 1815'te Viyana'da bir kongre topladı. Kongreyi niçin topladı? Fransız ihtilalinin etkisini ortadan kaldırmak. Yani Fransız ihtilali bir şeyler getirmişti. Ne getirmişti? Demokrasi, insan hakları, milliyetçilik, özgürlük getirmişti. Bu imparatorlukları etkilemişti arkadaşlar. Bu ihtilalin etkilerini ortadan kaldırmak. Eski düzene yeniden dönmek. Yani eski monarşi düzenini yeniden tesis etmek. İngiltere, Rusya, Avusturya ve Prusya arasında yapılan bir kongredir. Kongrede Fransız ihtilalinin öncesi durum kabul edildi. Yani Fransız ihtilali çıkmadan önce Avrupa'da hangi durum varsa yeniden o tesis edilecek. Bunu kabul ettiler. Ve Napolyon'un bozduğu Avrupa düzenini yeniden tesis etmek, yeniden restore etmek için kolları sıvadılar. Bu döneme biz Avrupa'da restorasyon dönemi diyoruz arkadaşlar. Restorasyon dönemi bu dönem 1815-1829 tarihleri arasında gerçekleşecektir. Ve restorasyon dönemi dendiği zaman aklımıza şu gelecek. Viyana Kongresi'ndeki bu büyük devletler Fransız İhtilali sonrası bozulan Avrupa dengesini yeniden tesis etmek, yeniden düzene sokmak için, yeniden restore etmek için oluşturdukları düzene biz restorasyon dönemi diyoruz. Restorasyon döneminin ana özelliği Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçi isyanlara müsaade edilmeyecek. Milliyetçi ayaklanmalara asla müsaade edilmeyecek. Milliyetçi isyanlar çıktığı yerde bastırılacak. Fakat burada garip bir durum var. Osmanlı Devleti bu işten hariç tutulacaktır. Hatta Viyana Kongresi'nde ilk defa Şark meselesi, Doğu meselesi gündeme gelecek. Yani o doğudaki Osmanlı Devleti, Doğu toprakları, bu Doğu topraklarının paylaşılması gündeme gelecektir. Kıta Avrupa'sında imparatorluk yapılarını korumaya çalışanlar Osmanlı Devleti'ni parçalamak, Doğu topraklarını parçalamak için Şark meselesini gündeme getireceklerdir. Viyana Kongresi Avusturya Başbakanı Metternich'in büyük bir başarısıdır. Viyana Kongresi'nden sonra ihtilal fikirleri bir müddet Avrupa, kıta Avrupa'sında yayılması engellenecektir arkadaşlar. Viyana Kongresi'nden sonra arkadaşlar Avrupa'da artık ihtilaller çağı başladı. Fransız ihtilali kapıyı araladı. Ondan sonra artık insanlar yeni taleplerle ortaya çıkmaya başladılar. 1830 ihtilalleri Avrupa'da yeni ihtilaller. 1830 ihtilalleri Fransa'da olacaktır. Fransa'da Kral Louis anayasayı rafa kaldırıp monarşi yönetimini tekrar kurmak isteyecektir. Bu durum halk arasında isyana sebep olacaktır. İsyan sonucunda Fransa'da Kral Louis tahttan indirilecektir ve Fransa'da Meşruti Krallık kurulacaktır arkadaşlar. Meşrutiyete geçecektir Fransa. Ha şunu diyebilirsiniz. Hocam zaten Fransız İhtilali'nden sonra bunlar Cumhuriyete geçmemiş miydiler? Fransız İhtilali'nden sonra Cumhuriyete geçtiler, beceremediler. Kargaşa çıktı, karışıklık çıktı. Napolyon denen adam geldi, bu kargaşayı bastırdı, imparator oldu, Cumhuriyeti rafa kaldırdı. Fakat 1830'da Fransa'da kral olan Louis tekrar anayasayı rafa kaldırıp monarşi yönetimini gündeme getirince Fransız halkı bu defa ayaklanıp Louis'i tahttan inecek ve Fransa'da meşruti krallık kurulacaktır. 1830 ihtilalleri Avrupa'da siyasi ve sosyal bazı sonuçlara sebep olacaktır. Özellikle Hollanda Belçika'ya hakimdi. Belçikalılar ayaklanarak Hollanda'dan ayrılacaklar. Belçika bağımsız bir devlet olacaktır. Norveç'le İsveç bir krallıktı. Bunların ikisi de ayrılacaklar. Ayrı ayrı krallık olacaklar. O halde 1830 ihtilalleri sonrası 1 Belçika, 2 İsveç, 3 Norveç devletleri ortaya çıkacaktır. 1830 ihtilalleri hiç şüphesiz parlamenter yönetime geçişi hızlandıracaktır. Parlamenter yani meclislerin olduğu yönetimler Avrupa'da artık hızlanacaktır. Artık meclisi yönetimler, meşruti yönetimler, daha sonra cumhuri yönetimler, cumhuriyet yönetimleri Avrupa'da görülmeye başlanacaktır. Bunun adımı 1830 ihtilalleridir arkadaşlar. Sanayi devrimi, değerli arkadaşlar, sanayi devrimi böyle bir yılda iki yılda olan bir hadise değildir. Uzun soluklu bir hadisedir. 1750-1830 arası Avrupa'da sanayiye dayalı bir devrim gerçekleşecektir. Bu devrim buharlı makinelerin sanayi kollarında, özellikle buharlı kazanların sanayi makinelerin sanayi kollarında kullanılmasıyla bir devrim meydana gelecektir. Bu devrim tabii tüm dünyayı etkileyecektir. Devrim en fazla Osmanlı Devleti'ni etkileyecektir. İstersen sanayi devrimi tekrarlayalım. Buharlı makinelerin sanayi kollarında kullanılmasıyla bir devrim meydana geldi. Yani fabrikalaşma başladı arkadaşlar. Sonuçları Sonuçları tekrar diyelim tüm dünyayı etkileyecektir. Ham madde ve pazar ihtiyacı ortaya çıkacaktır. Değerli arkadaşlar, buharlı makinelerin sanayi kollarında kullanılmasıyla fabrikalaşma ve fabrikalarda seri üretim, seri üretim için ham madde lazım. Ürettiğim malı satmak için pazar lazım. Bunun için ham madde ve pazar ihtiyacı doğacaktır. Tabii kıta Avrupa'sında arkadaşlar ham madde çok fazla yok. O yüzden dolayı Avrupalı devletler fabrikalarına ham madde bulabilmek için sömürgeciliğe başlayacaklardır. Artık Afrika'dan Orta Doğu'ya bütün doğudaki topraklar veya Afrika'daki topraklar sömürgeleştirilmeye başlanacaklardır. Bu da emperyalizmi doğuracaktır. Sömürgeciliği doğuracaktır. Tabii sanayi devrimi beraberinde bir işçi sınıfı, biliyorsunuz Orta Çağ'da özellikle tarım çok önemliydi. Şimdi sanayileşme ile birlikte fabrikalaşma ve fabrikalarda çalışan işçi sınıfı, işçi sınıfı beraberinde haklarını arayan sendikalar ortaya çıkacaktır. Sendikacılık faaliyetleri başlayacaktır. İşçi sınıfı daha sonra haklarını talep etmek için arkadaşlar bunlar da ayaklanacaklardır. Onlar da sonraki konumuzda söyleriz. İşçi ihtilallerini anlatacağız. Tabi sanayi devrimi köyden kente göçü artıracaktır arkadaşlar. Artırdı. Ve kentler büyümeye, kentler artık sanayinin merkezi olmaya başlayacaklardır. Küçük işletmeler, özellikle atölyeler, fabrikalar karşısında dayanamayacaklar, yok olacaklardır. Ülkeler arası rekabet artacaktır. Özellikle sömürgecilik yarışı ülkeler arasındaki rekabeti artıracaktır. Avrupa'daki tüm ülkeler ham madde aramaya başlayacaklardır. Özellikle bu işin başını İngiltere çekecektir. Daha sonra bu işe işte Fransa, Almanya, İtalya katılacaktır. Hollanda, İspanya bu işin biraz gerisinde kalacaklardır. Ama ham madde pazar arayışı, sömürgecilik ve ülkeler arası rekabet daha sonra dünyayı bir savaşa sürükleyecektir. O halde sanayi devrimi üretimi artırmış, üretimi çoğaltmak için sömürgecilik başlamış, sömürgecilik ülkeler arası rekabeti artırmış, rekabet beraberinde çatışmaları getirecektir. Burada özellikle bir şey daha söyleyelim. Sanayi devrimi ilk olarak İngiltere'de başlayacaktır arkadaşlar. İngiltere bu işin öncülüğünü yapacaktır sanayi devriminde. Peki sanayi devriminin Osmanlı Devleti'ne etkileri nasıl olacaktır? Sanayi devrimine Osmanlı Devleti bir kere ayak uyduramayacaktır arkadaşlar. Sanayi devrimine ayak uyduran, yani Osmanlı Devleti fabrikalaşmayacaktır. Yani fabrika kuramayacaktır, fabrikalaşamayacaktır. Belki bunun nedenlerini Osmanlı'nın iç nedenlerinde aramak gerekir. Neden Osmanlı Devleti sanayi devrimine ayak uyduramadı? Arkadaşlar tarihler biliyorsunuz.
Artık 18. 19. yüzyıl, 18. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti iç isyanlarla uğraşmakta, Fransız İhtilali'nin getirdiği ayaklanmalarla uğraşmakta. Osmanlı Devleti daha çok siyasi meselelerle uğraşırken bu sanayi devriminin getirdiği yenilikleri, fabrikalaşmayı bir türlü gerçekleştiremeyecektir, ayak uyduramayacaktır. Tabii Osmanlı Devleti'nin sanayileşememesi şuna sebep olacaktır. Önceden biliyorsunuz ilk defa kapitülasyonları daha eskiden Fatih devrinde Venedik'e vermiştik. Daha sonra Fransa'ya vermiştik. Kapitülasyonlar yabancı ülkelere verilen ticari ayrıcalıklardı. Yani Osmanlı ülkesinde serbest ticaret hakkıydı. Kapitülasyonlardan yararlanan bu Avrupalılar sanayi devrimiyle birlikte Osmanlı'yı Avrupa'nın açık pazar haline getirdi. Yani kendi ülkelerinde ürettikleri malları getirip Osmanlı Devleti'nde satmaya başlayacaklar arkadaşlar. Çünkü kapitülasyonlardan dolayı hakları vardı. Osmanlı Devleti bunlara dur diyemiyordu. Bunlara çünkü ticaret yapma serbestisi vermişti. Demişti ki kapitülasyonlardan dolayı benim ülkemde serbest ticaret yapabilirsiniz. Bu durum özellikle sanayi devriminden sonra seri üretime geçen fabrikalarda çokça mal üreten Avrupa'nın çok işine yarayacak. Avrupa çok mal üretecek, kapitülasyonlardan yararlanacak, getirip Osmanlı ülkesinde bu malları satmaya başlayacak. Osmanlı artık Avrupa'nın açık pazarı haline gelecektir. Tabii Osmanlı Devleti Avrupa'dan gelen bol ve ucuz mallar, Osmanlı'da küçük atölyeler, arkadaşlar bizde fabrika yok, küçük atölyeler vardı. Küçük atölyeler kapanmaya başlayacaktır. Çünkü Avrupa'dan gelen mallar daha ucuzdu. Tabii insanımız ucuz mal dururken pahalıyı almayı tercih etmeyecektir. Herkes ucuz mal alacak. Avrupa'dan gelen ucuz mallar tercih edilecek. Bu atölyelerde, küçük atölyelerde üretilen el emeği, göz nuru ürünler artık satılmamaya başlayacak. Ne yapsın? İşletmeci de malını satamayınca atölyesini kapatacaktır. Ve bu durum işsizliğin artmasına neden olacaktır değerli arkadaşlar. Ve sanayi devriminden sonra Osmanlı sadece ham madde satan ülke konumuna düşecektir. Ve Osmanlı parası değer kaybedecektir değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, isterseniz bu konuyla ilgili birkaç tane de soruya bakalım. Özellikle Fransız İhtilali ile ilgili birkaç soruya bakalım. Şöyle sorular belki buradan biraz küçük görünebilir. Ben biraz büyüteyim ekranı. Şöyle bu tarafa doğru da çekelim. Evet, isterseniz bu soruya birlikte bakalım. Fransızlar her millete bir devlet sloganı ile, Fransız İhtilali'nin sloganı buydu arkadaşlar. Her millete bir devlet sloganı ile çevresindeki çok uluslu devletleri parçalayarak hakimiyet alanlarını genişletmek istediler.
Ve diyor ki yukarıdaki bu fikirlerden hangileri Avrupa'da bir silah olarak kullanıldı? Yani Fransızlar Avrupa'daki imparatorlukları parçalamak için neyi silah olarak kullandılar? Arkadaşlar tabii ki biraz önce de anlattık. Napolyon milliyetçilik silahını kullandı. Her millete bir devlet ve imparatorluklar parçalanmaya başlayacaktır. Burada cevabımız Ceyhan'dır. Milliyetçilik bir silahtır. Diğerlerini silah olarak kullanamaz. Eşitlik ve demokrasi arkadaşlar çünkü kullanacağı bir silah değil. Napolyon başta. Napolyon bir imparator. Bunu kullanacaktır arkadaşlar. Evet, bir diğer soruya geçelim isterseniz arkadaşlar. Yine Fransız İhtilali ile ilgili bir soru olsun. Şöyle Fransız İhtilali'nin sonuçlarından en fazla etkilenen devletlerden biri Osmanlı Devleti. Evet, söylemiştik zaten. Bu durum yukarıdaki şu durumların hangilerine etki yapmıştır diyor. Yani Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ni neden etkiledi? Çok uluslu bir yapıya sahipti, o yüzden etkiledi değil mi? Arkadaşlar monarşiyle yönetiliyordu, o yüzden etkiledi. Şimdi diyeceksiniz monarşiyle yönetilmesi neden etkiler? Arkadaşlar Fransız İhtilali'nin getirdiği yeniliklerden biri neydi? Demokrasi. Demokrasi kavramını getirmişti. Özgürlük kavramını getirmişti. Şimdi demokrasi kavramıyla monarşi uymuyor değil mi? İnsanlarımız veya Osmanlı Devleti içerisinde yaşayan uluslar artık demokrasi kavramını öğrendiler. Monarşik yapımız Fransız İhtilali'nden etkilenmemizin bir diğer nedeni olacaktır. Hatta Osmanlı Devleti buna karşı önlemler alacaktır. Nasıl? İşte Tanzimat Fermanı'nı ilan edecektir. Islahat Fermanı'nı halkı ortak etmeye çalışıyoruz. Bakın yönetime ıslahatı ilan edecek. Hatta bunlar da yetmeyecek. Halkı direkt ortak edecektir. Artık meşrutiyet ilan edilecek. Halk direkt ortak edilecek. Fransız İhtilali'nin etkilerinden kurtulmaya çalışacağız. Çünkü Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ni parçalamaya çalışıyordu. Osmanlı Devleti de şunları yaparak parçalamaktan kurtulmaya çalışacaktır. O halde Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'nin çok uluslu bir imparatorluk olduğu için etkiledi. Monarşiyle yönetildiği için etkiledi. Ama Müslüman bir devlet olduğu için etkilemedi arkadaşlar. Bununla ilgisi yoktur. Tamam. Evet arkadaşlar, bir başka soru. İsterseniz Fransız İhtilali'nin <clears throat> çok değerli düşünürlerinden biri Jean-Jacques Rousseau. Bununla ilgili bir sorumuz var. Buna bakalım. Jean-Jacques Rousseau ne diyor? İnsan doğa durumundayken, yani nasıl diyelim, doğada yaşayan sıradan biriyken, doğa durumundayken tam bir eşitlik içindedir. Ama doğa durumu tarımın başlaması ve ona bağlı mülkiyet kavramının ortaya çıkmasıyla sona ermiştir. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle bir şey düşünün. İsterseniz şurada küçük bir anlatayım ben. Şimdi insanoğlu İnsanoğlu biliyorsunuz 9. sınıfta gördünüz. Taş devirlerini, maden devirlerini. Taş devirlerinde biz 3 dönem anlatıyorduk. Paleolitik dönem, kaba taş devri, değil mi? Orta taş devri ve cilalı taş devri. Cilalı taş devrinde insanoğlu tarıma geçti. Şimdi Jean-Jacques Rousseau'nun dediği şey bu. Diyor ki insan doğa durumundayken, yani kaba taşta işte doğada ne varsa onu tüketen, hazır bulduğuyla yetinen, doğa ona ne sunmuşsa onu kabullenen insan daha sonra tarım hayatına geçti. Tarım hayatıyla birlikte mülkiyet kavramı ortaya çıktı. Yani benim tarlam, benim evim, mülkiyet kavramı ortaya çıktı. Ve mülkiyet kavramı ortaya çıkmasıyla diyor sona ermiştir. Yani insanın özgürlüğü sona ermiştir. Jean-Jacques Rousseau özgürlüğün, Jean-Jacques Rousseau'ya göre eşitsizliğin kaynağı yukarıdaki gelişmelerden hangileriyle ilgilidir? Arkadaşlar diyor ki tarım hayatının başlaması, mülkiyet kavramı o zaman yerleşik hayata geçilmesiyle birlikte insanoğlu özgürlüğünü kaybetti. Mülkiyet kavramının ortaya çıkmasıyla, evet, bir arada yaşama zorunluluğu ortaya çıkmasıyla, önceden doğada ne bulduysa insan tek başına yaşıyordu. Doğa durumundaydı. Bir arada yaşama zorunluluğuyla birlikte artık birbirimize karşı sorumluluklarımız olacaktır. Yöneticiler ortaya çıkacaktır. Yönetici, yönetilen ortaya çıkacaktır. Bu da eşitliği bozacaktır. O halde bir arada yaşama zorunluluğu da yönetici o kavramını ortaya çıkardığı için eşitliği bozacaktır. Yerleşik yaşama geçirmesi, mülkiyet kavramı, bir arada yaşama zorunluluğu Jean-Jacques Rousseau'ya göre insan arasındaki eşitliği bozan nedenlerden birkaçıdır. Evet değerli arkadaşlar, isterseniz önce yukarıdakine bakalım. Aşağıdakilerden hangisi diyor 18. yüzyılda İngiltere'de başlayan sanayi devriminin sonuçlarından biri değildir? Tarımsal üretimin artması. Dursun bu. İşçi sınıfı ortaya çıkmıştı değil mi arkadaşlar? Sendikalar, işçi sınıfı, sömürgecilik başlamıştı. Sosyalizm, kapitalizm, evet bu daha sonra anlatacağız bu kavramları. Sosyalizm ve kapitalizm ortaya çıkacaktır. Köyden kente göç başlayacaktır. Fakat tarım değil arkadaşlar. Bakın tarım üretimi artmıyor. Sanayi üretimi artıyor. O halde bu olamaz. Sanayi devriminden sonra tarımın etkinliği azalmıştır. Aşağıdaki soruya bakalım. 1750'de başlayan sanayi devrimi Osmanlı Devleti'nde yukarıdaki durumların hangisine neden olmuştur diyor. İthal ürünlerin artmasına, evet dışarıdan aldığımız ürünler çoğalmaya başladı. Doğru. El tezgahları, yani biraz önce söyledik küçük atölyeler kapanmaya başladı.
Kapitülasyonların etkisi artmaya başladı. Evet arkadaşlar, kapitülasyonları biz Avrupalı devletlere vermiştik ama bu kadar çok kullanmıyorlardı. Yani işte getirip sattıkları mallar 3 ayda bir işte bir gemiydi. Kapitülasyonlardan sanayi devriminden sonra ise kapitülasyonları kullanan Avrupalı devletler artık limanlarımızı neredeyse işgal ettiler. Kapitülasyonların etkisi artacaktır. Osmanlı Devleti bu üç durumdan da olumsuz etkileyecektir. O halde 1750'de başlayan sanayi devrimi Osmanlı Devleti'ni şu üç durumda da olumsuz etkileyecektir değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sanayi devrimiyle ilgili isterseniz bir soru daha çözelim. Sanayileşen Avrupa devletleri arasında sömürgecilik rekabetinin hızlanmasında Osmanlı Devleti yukarıdaki gelişmelerden hangilerine etki yapmıştır? Yani Osmanlı Devleti sana bu sömürgecilik yarışındaki etkisini soruyor. Tabi Osmanlı Devleti sömürgecilik yarışı başlayınca stratejik önemi artacaktır. Denge politikasını uygulaması kolaylaşacaktır. Evet, neden? Çünkü Avrupalı devletlerin her biri Osmanlı Devleti'nde gözü var. Osmanlı Devleti bu topraklarında gözü olan devletleri birbirine karşı kullanacaktır. Denge siyaseti neydi arkadaşlar? Denge siyaseti güçsüz durumda olan Osmanlı Devleti'nin bir rakiple mücadele ederken karşısındaki bir başka çıkar ilişkisinden yararlandığı rakibi yanına alıp durumu dengelemesiydi, değil mi arkadaşlar? Yani diyelim Rusya ile savaşıyorsak işte İngiltere'yi yanımıza çekmek, Fransa ile savaşıyorsak Rusya'yı veya İngiltere'yi yanımıza çekmek. Çünkü bu dönemde Osmanlı Devleti meseleleri tek başına çözebilecek durumda değil. Biraz güçsüzüz arkadaşlar. Bu yüzden dolayı Osmanlı Devleti meseleleri tek başına çözemediği için denge siyaseti izleyecektir. Milliyetçilik isyanlarının önemini kaybetmesi, hayır, milliyetçilik isyanları önemini artıracaktır. Bu olamaz. O halde cevabımız 1 ve 2'dir. Bu durumda değerli arkadaşlar. Son bir sorumuz arkadaşlar. Merkantilist ekonomik politikalarla ilgili sanayi devrimi, özellikle coğrafi keşiflerden sonra ortaya çıkan merkantilizm, bunu siz görmüştünüz. Merkantilist ekonomik politikalarla ilgili olarak yukarıdaki durumlardan hangisinden söz edilebilir? Eğer unuttuysanız buradaki soruyu çözünce tekrar hatırlayabilirsiniz. Arkadaşlar, merkantilizm neydi? Merkantilizm aslında ticaret, satma, para kazanma siyaseti. Yani ana mal, kapital satıp kazanma üzerine, ticaret üzerine bir anlayıştı. Tamamen para endeksli bir dünya görüşüydü, ekonomik görüştü. Şimdi merkantilist ekonomik politikalarla ilgili olarak yukarıdaki durumlardan hangisi söylenebilir diyor. Yüksek gümrük vergileri evet uygulanır çünkü para kazanma hedefimiz vardır. İhracatın artırılıp dışarıdan alımın azaltılması, evet ihraç sat para kazan dışarıdan bir şey alma. Bu da var. Hazine gelirleri evet paramız çok olsun. Bunların hepsi merkantilizmin genel özelliğidir değerli arkadaşlar. Evet, bugünlük değerli arkadaşlar dersimiz burada sona erdi. Kalın sağlıcakla.